Efendim herkese selamlar. Huawei'nin ülkemizde de satışa sunulan ve premium ve lüks seven kullanıcılara hitap eden katlanabilir akıllı telefonu Mate X altıya bu videoda yakından bakacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle zaten katlanabilir akıllı telefon pazarında Huawei'nin bir süredir liderliğini görüyoruz. Hem global pazarda yüzde otuz bir oranında bir pazar payıyla liderlikleri var, hem de kendi ülkelerinde beş yıldır yüzde ellinin üzerinde şu anda pazar payıyla birinci durumdalar. Hatta geçtiğimiz aylarda ben de kısa bir videosunu yayınlamıştım. Böyle üçe katlanan Mate X T Ultimate gibi bu alandaki inovatif çalışmaları da şirketin aynen devam ediyor. Bugün bakacağımız Huawei Mate X altı ise premium ve lüks kullanıcıları hedefleyen, fiyatı da malumunuz ve hem materyal anlamında hem de birazdan konuşacağımız özelliklerle premium bir katlanabilir akıllı telefon kullanmak isteyenlere hitap ediyor. Şimdi öncelikle tasarım tarafında iki farklı rengi var. Bendeki siyah rengi, bir de Nebula kırmızısı adını verdikleri ve arka bölümde vegan deri kullanan bir materyal var. Kırmızı renklisini ben daha çok beğeniyorum. O hani premium hissi birazcık daha iyi veriyor bence ama eğer daha sadeliği seven bir insansanız siyah modeli o kırmızı modele göre biraz daha oturaklı görünen bir model. Zaten benim elimdeki inceleme örneği de fark edebileceğiniz üzere siyah. Katlanabilir akıllı telefonlarla alakalı en büyük problem bugüne kadar bildiğiniz gibi ilk çıkan modeller yanınızda taşıyamayacağınız kadar kalın ve ağırdı. Her yeni modelle beraber bu sorun aşılıyor ve artık günümüzdeki üst düzey akıllı telefonların kalınlığına, üst düzey akıllı telefonların ağırlıklarına yakın ağırlıklar. Elimdeki Huawei Mate X altı katlıyken, yani ekranını açmadığınız şekilde dokuz virgül dokuz milimetre kalınlığında, ekranı açtığınızda ise dört nokta altı milimetre kalınlığında, akıllı telefonun ağırlığı da iki yüz otuz dokuz gram. Yani kıyaslayacak olursak neredeyse işte arkadaşlar bir atıyorum Galaxy S yirmi beş Ultra veya iPhone on altı Pro Max kalınlıklarına ve ağırlıklarına yakın. Ben de gerçekten hattım takılı gündelik bir şekilde kullandım. O eskiden işte cebinizde durduğunda size zul gelen ya da işte telefonu kullanırken ağırlığı sebebiyle zorlandığınız durum artık değil, normal büyük bir akıllı telefon kullanıyor mu formuna geldi ve her geçen yıl her yeni modelle birlikte bu konu güncelleniyor. Tasarım noktasında kameraya biraz özenmiş Huawei. Önümüzdeki dakikalarda zaten kamera özelliklerini ve çekim noktalarını anlatacağım ama tasarımsal açıdan baktığınızda dışarıya oldukça çıkıntı yapan ve benim böyle elmas kesim dediğim köşegen bir tasarım yapmışlar ve videonun başında söylediğim bu premium tasarımla bence eşleşen güzel bir kamera dizaynı var. Bu formdaki katlanabilir akıllı telefonlarda gördüğümüz gibi ön tarafta bir ekranımız var. Açtığımızda da aslında bu akıllı telefonların asıl olayı olan neredeyse sekiz ince yakın Katlanabilir bir de iç ekranımız var. Bunun avantajlarını, dezavantajlarını zaten önümüzdeki dakikalarda yine anlatacağım. Tasarım noktasında havacılık sınıfı alüminyum çerçeve kullanılması önemli. Bununla beraber I P X sekiz sertifikasıyla suya da dayanıklılığı bulunuyor Mate X altı modelinin. Tasarımsal açıdan stereo hoparlörlerini gerçekten çok beğendim. Böyle bangır bangır hem bir işte video izlerken hem müzik dinlerken çok keyif alacağınız stereo hoparlörler koymuşlar. Hemen testini dinleyelim, ardından devam edelim. Huawei Mate X altının ekranlarına baktığımızda dış ekran, yani aslında katlanabilir ekranı kullanmayacağınız zaman tercih edeceğiniz ekran altı nokta kırk beş inç. Her iki ekranda L T P O O L E D panel kullanıyor. Yani aslında şu anda alabileceğiniz zaten en üst segment ekran özelliklerini alabiliyorsunuz. Dış ekranda iki bin dört yüz kırk çarpı bin seksen piksel çözünürlüğümüz, bin dört yüz kırk hertzlik P W M karartma özelliği, dış ekranda iki bin beş yüz nite kadar çıkabilen parlaklık ve H D R desteğiyle birlikte ikinci nesil Huawei'nin geliştirdiği Kunlun Glass teknolojileri çizilmelere karşı ekran kullanılmış. İç ekranı açtığımızda neredeyse sekiz inç derken yedi nokta doksan üç inçlik tam ekran boyutuyla ekranı kastediyordum. Burada da yine benzer özellikler var. bin sekiz yüz nite kadar burada tepe parlaklığa ulaşabiliyoruz. bir hertz ile yüz yirmi hertz arasında uyarlanabilir. L T P O iki sıfır yenilenebilir ekran kullanmışlar. Yine tabii ki O L E D bir panel. H D R desteği iç ekranımızda da var ve karbon fiber iç elek plakası. Bu birazcık aslında arkadaşlar dayanıklılığı gösteren bir konu. İç ekranda maalesef bizim bugüne kadar gördüğümüz bütün katlanabilir akıllı telefonlarda olduğu gibi kat izi eğer beyaz bir sayfa açarsanız belli oluyor ama herhangi bir işte video izlerken veya böyle bir renkli duvar kağıdı kullanıyorsanız o kat izi belli olmuyor. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi arkadaşlar kullanım tecrübesinden bahsedeceğim ama yine malumunuz bir Google konusu var. O işi aradan çıkartalım. Bu akıllı telefonu satın aldığınızda zaten ilk kurulumu yaptıktan sonra Huawei'nin kendi uygulama galerisi olan App Gallery'yi kullanabiliyor ve orada hem Türkiye bazlı yani lokal uygulamaları hem de global pek çok uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Ama hem kendi Google hesabınızı kullanmak, hem Google Play Store'u kullanmak, hem de Google Play servislerini kullanmak için ilk kurulumda yapmanız gereken şey öncelikle Gbox'ı indirip kuruyorsunuz. Ardından Gbox'ın içerisinden Google Play Store'u kuruyorsunuz. Kendi Google hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz. Google Play Store'u kısa yol olarak ana ek-, ekranınıza ekliyorsunuz ki dilerseniz Google Play Store'dan da istediğiniz uygulamaları indirebilin. Ardından örneğin mesela WhatsApp'ı kurduğunuzda Google servislerinin telefonda çalışabilmesi için bir kereliğe mahsus micro G servislerini kuruyorsunuz ve ardından hem Google'ın uygulamaları olan işte Google Maps, Google Photos ya da farklı Google uygulamalarını kullanabiliyorsunuz. Hem işte Gmail gibi, YouTube gibi kendi Google hesabınızla kullanabileceğiniz Google uygulamalarını kullanabiliyorsunuz. Hem de kendim kullandığım, test ettiğim için gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Mesela oyunlarda Google hesabımla beraber giriş yapabildim. Bu videoda işte Diablo Immortal'ı test ettim, Genshin Impact'i test ettim, yeni bir tane oyun testi ekledim. Ee, Pascal's Wagers diye böyle grafikleri güzel olduğu için telefonları zorlayan bir oyun için ekledim. Bu saymış olduğum üç oyuna da kendi Google hesabımla giriş yaparak oynayabildim. Bu da önemli bir konu. Siz bu bahsettiğim işlemi bir kere yaptıktan sonra ister App Gallery'den uygulamayı indirin, isterseniz Google Play Store'dan indirin. Benim bir arkadaşım var, hatta kameranın arkasındaki sevgili Ozan'la ortak arkadaşımız Onur. Onunla da bu Huawei ve Google konusuyla ilgili ne zamandır söylüyorum yapamadık, bir video yapacağım. Onda P altmış Pro var ve neredeyse bir yıla yakındır kullanıyor. Geçen dedim hani ya böyle kullanamadığın, hani edemediğin bir şey var mı? Yok abi, her şeyi kullanıyorum, gayet de memnunum dedi. Gel dedim seninle hani böyle bütün bu artıları eksileri konuştuğumuz bir video yapalım. Çok, çok çünkü dedim hani gerçek bir Huawei kullanıcısın ve gündelik hayatında bir tane telefon kullanıyorsun. İleride bu Huawei ve Google konusuyla alakalı sevgili Onur'u da konuk edeceğim. Onu da belirtmiş olayım. Genel kullanım tecrübesi olarak arkadaşlar zaten daha önceki katlanabilir telefon videolarında da anlattım. Bu telefonların en büyük avantajı normal bir akıllı telefon ekranımız var ön tarafta ama açtığımızda neredeyse bir tablet ekranı gibi büyük ekrana ulaşabildiğimiz ikinci bir ekran kullanabiliyoruz. Bu da bize neyi sağlıyor? Örnek veriyorum, bir Excel tablosu açtığınızda normal bir akıllı telefon ekranına o sütunlar sığmıyor. Dolayısıyla siz Excel tablolarıyla çalışan bir şirket yöneticisi veya bir şirket çalışanıysanız böyle bir geniş ekrana sahip olduğunuzda, ihtiyaç duyduğunuzda bu geniş ekranla Excel dosyalarınızı kontrol edebilmek, ekranı ikiye, hatta Huawei'nin geliştirdiği yazılımla üç uygulamayı tek ekranda geçişlerle beraber kullanabilmek, bir tarafta maillerinizi cevaplandırırken bir tarafta WhatsApp'ı kullanabilmek veya işte YouTube'dan video izleyebilmek gibi avantajları var. Bir de bence katlanabilir akıllı telefonlarının iç ekranında eğer oyun o ekrana scale edebiliyorsa, yani ölçeklendirebiliyorsa, her oyunda çünkü ölçeklendirilemeyebiliyor. Büyük ekranda oyun oynamakta normal tek ekranlı akıllı telefonlara göre gerçekten çok güzel bir deneyim sunuyor. Aslında katlanabilir akıllı telefon kullanan insanların tercih etmesinin de tabii ki en büyük sebebi istediğimizde neredeyse sekiz inçe ulaşan bir ekranı kullanabiliyor olmak. Video izleme tarafında tabii ki bu üçe iki oranlı bir ekran olduğu için arkadaşlar, mesela hani Instagram'da vesaire Kısa video izlerken bütün Instagram ekranı kapladığı için çok güzel görünüyor. Ama siz eğer on altıya dokuz formatlı işte bir YouTube'dan veya Netflix'ten bir şey izlediğiniz zaman orada yapabileceğiniz iki seçenek var. on altıya dokuz formatını eğer kullanırsanız belli bir alanlar siyah kalacaktır. İsterseniz örneğin Netflix'te falan kadrajdan birazcık fedakarlık yaparak yakınlaştırırsanız yine tam ekran olarak izleyebiliyorsunuz ama tabii ki izlediğiniz video formatının doğal olarak hani burada önemi var, onu da söylemiş olayım. Dilerseniz kamerayla devam edelim. Zaten çekmiş olduğum çekim örneklerini ekranlarınıza getireceğim. Arka tarafta donanımsal olarak ana kameramız elli megapiksellik ve f bir nokta dört ile f dört arasında diyaframını değiştirebilen ve optik imaj sabitleyici destekli bir ana kamera. Bir tane periskop telefotomuz var. Burada dört x'e kadar optik zoom yapabiliyoruz. kırk sekiz megapiksellik doksan milimetrelik bir kamera ve bu kamerada da optik imaj sabitleyici var. Bir tane de kırk megapiksellik yüz yirmi derece geniş açıyı sağlayan ultra geniş açı kamerası var. Aslında telefonun iç tarafında da tam köşede bir kamera var ama bana soracak olursanız arka tarafta bu kadar iyi bir kamera üçlüsü varken ve katlanabilir akıllı telefon olmasından dolayı siz aslında arka kamerayı da bir ön kamera olarak kullanabildiğiniz için, çünkü yazılımda kamerayı değiştir dediğinizde ben bir video örneği aldım, onu da ekranlarınıza getireceğim. Aslında benim gibi YouTuber'lar için falan müthiş bir özellik. Arka kamerayla bir yandan kendinizi görüp bir yandan dört K altmış F P S vloglar falan kaydedebiliyorsunuz. Ama yine de Huawei iç ekrana da bir tane ön kamera yerleştirmiş. Arka kameranın zaten çekim örneklerini gördünüz. Burada ekstra belki konuşmamız gereken konu Huawei'nin bu telefonda özel bir True Color dediği renk sensörü kullanması. Bu renk sensörü aslında adından da anlayabileceğiniz gibi çektiğiniz nesnelerdeki rengin gerçek bir doğal renk olarak fotoğraflarda ve videolarda çıkmasını sağlıyor. Kamera durumu da bu şekilde. Donanım tarafında arkadaşlar malumunuz Amerika durumu sebebiyle artık zaten üst düzey akıllı telefonlarında Huawei kendi Kirin işlemcilerini kullanıyor ve burada da Kirin doksan yirmi işlemcisiyle beraber ülkemizde satılan versiyonda on iki gigabaytlık bir RAM kapasitesi ve beş yüz on iki gigabaytlık da bir dahili depolama alanı yer alıyor. İşlemci tarafında tabii ki bu bahsetmiş olduğum ambargolardan dolayı telefonda beş G desteği yok. Şu anda zaten Türkiye'de kullanamıyoruz ama işlemciden kaynaklı telefonda dört G desteği var. Onun dışında hem bahsetmiş olduğum işte bu Pascal Wager, Genshin Impact gibi üst düzey oyunlarda işlemciyi test ettim. Hem de hattım takılı bir şekilde telefonu kullandığım için gerçekten aslında direkt olarak bir sentetik test yapmazsanız çok samimi olarak söylüyorum, hem telefonun akıcılığı hem de oyunlarda göstermiş olduğu işte altmış F P S yüksek grafik ayarında mesela Genshin Impact'i gayet iyi seviyelerde oynatabildi ve ısınma da çok makul seviyelerde kalabildi. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Batarya tarafında bu modelde beş bin yüz on miliamperlik bir batarya kapasitesi, altmış altı watt'a kadar kablolu şarj, elli watt'a kadar da kablosuz şarjı destekliyor. Aynı zamanda isterseniz yedi buçuk watt'lık tersine şarj özelliği de var. Yani kablosuz olarak herhangi bir cihazınızı bu akıllı telefonla da şarj edebiliyorsunuz. Bu arada Mate X altının kutusundan hızlı şarj adaptörü çıkmıyor ama Huawei'nin kendi sitesinden alırsanız yanına bundle olarak ücretsiz bir şekilde gönderiliyor. Ben kendim gündelik hayatta yaptığım pil testinde, yani daha doğrusu kullanımda altı saatlik bir ekran süresi alabildim. Böyle yüzde on pili kalmıştı altı saate vardığımda ekran süresi. Son olarak malumunuz arkadaşlar, Huawei bu videolarda bir indirim kodu tanımlıyor. Yine ekranlarınıza getireceğim. Eğer Huawei'nin kendi sitesinden bu indirim kuponunu girerseniz Huawei Mate X altıyı beş bin T L'lik bir indirimle beraber satın alabiliyorsunuz. Fiyat konusunda çok bir yorum yapamayacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yüz bin T L seviyesinde ve hani Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de bir akıllı telefona yüz bin T L verebilecek kişi sayısı belli. Hani belli bir kazançta olmanız lazım ki bir akıllı telefona yüz bin lira verebilin. Her zamanki gibi bu videoyu beğenerek yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar bölümünde benimle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.